Eylül ayı sonuna geliyoruz.
Evet.
Turizm sezonu ile ilgili olarak bu sezon nasıl bir değerlendirmede bulunabilirsiniz? Ölüdeniz turizmi.
Evet. Şöyle söyleyeyim. Sezon hepimiz de bildiği gibi Temmuz'un onu gibi başladı. Biraz geç başladı. Tabii o tarihten bu zamana kadar Temmuz ve Ağustos iyi bir yoğunluk geçirdi Ölüdeniz'de. Trafikten biliyorsunuz hepimiz yaşadık bu yoğunluğu. Eylül ayına geldiğimiz zaman Eylül ayında yabancı misafirlerimizin gelmesiyle Ölüdeniz'de ciddi bir doluluk yaşandı. Şu anda Eylül'ün sonuna geliyoruz ve Eylül ayı içerisinde beklediğimizin üzerinde bir doluluk yaşadık. Ee, Ekim ayında da, önümüzdeki ayda da inşallah yine yabancı müşterilerimizin gelmesiyle e, bir doluluk yaşayacağımızı tahmin ediyoruz. Çünkü rezervasyonlar o yönde gözüküyor. Ee, bizim için bu sezon Eylül ve Ekim ayındaki dolulukla kötü başladı ama iyi biteceğine ümit ediyoruz.
Önümüzdeki yıllar için bu sezonların hep iyi geçmesi için neler yapılmalı? Sizin kooperatif olarak da çalışmalarınız vardır.
Evet.
Dijital tanıtım gibi.
Evet, dijital reklamlara önem vermeliyiz. Biliyorsunuz eskiden bizim kooperatifimizde halen de e, arşivimiz var. yirmi yıl boyunca fuarlara gittik. Orada fuarlarda insanlar geliyordu. E, gitmek istediği destinasyonu seçiyordu, oteli seçiyordu. Ama artık her şey dijitale döndü. Sosyal medyaya döndü. Dolayısıyla bizim artık e, tüm Fethiye'deki S T K'larımızla birlikte, belediyemizle birlikte dijital reklamlara yönlenmemiz gerekiyor. Ağırlık vermemiz gerekiyor. Aynı zamanda pazarlara da, değişik pazarlara da girmemiz gerekiyor. Ee, turizmdeki çeşitliliği arttırmamız gerekiyor. Kültür turizmine, spor turizmine, sağlık turizmine önem vermemiz gerekiyor. Dolayısıyla sadece deniz, kum, tatil turizmine devam ettiğimiz süre içerisinde bu sezonla, bu sezon yaşadığımız sıkıntıyı önümüzdeki sezon daha fazlasını yaşayabiliriz. Ama pazarımız ne kadar çeşitli olursa bizim için doluluk oranlarının o kadar o yönde artacağına inanıyoruz ve biliyoruz. Dolayısıyla hep beraber önümüzdeki süreçlerde S T K'larımızla birlikte çalışarak pazarımızı arttıracağız. Çeşitli turizm e, faaliyetleri yapacağız. Dijitalde daha etkin olacağız. İnşallah hepimiz için hayırlısı olacak bir çalışmaya imza atacağız. Çinlilerde hepimizin de bildiği gibi daha çok kültür turizmi var. Yani e, Kapadokya'ya geliyorlar, orada balona gidiyorlar. Buraya da gelmelerinin nedeni paraşütten dolayı geliyorlar. Babadağ teleferikten dolayı geliyorlar. Onların biliyorsunuz denizle ve sıcakla çok fazla güneşle e, iç dış olmuyor. Yani olmuyor. Dolayısıyla e, paraşütten dolayı geliyorlar ve onlar çok sıcağı sevmedikleri için de sezon başı ve sezon sonu gelmelerinden dolayı bizim için, bizim işletmeler için, otelciler için özellikle ve restoranlarımız için çok büyük bir artı. Düşük sezonda geldikleri için bizim için o pazar Fethiye'de önemli.
Ve e, ciddi bir doluluk yaşatıyorlar. Şimdi hepimiz de göreceğiz. E, Ekim'in ilk haftasında onların bir tatili var. Yani Eylül'ün son haftası, Ekim'in ilk haftası. Ciddi bir Çin e, yoğunluğu göreceğiz. Rezervasyonlar da o yönde. O yüzden o pazar bizim için önemli. Ha, bu arada e, şöyle söyleyeyim, bu pazarın ilk başlangıcı başlamasında da Mustafa Argın'ın da e, büyük katkıları olmuştu biliyorsunuz. Ona da burada teşekkür etmemiz lazım. E, yıllar önce çünkü bu pazara ilk girmemiz gerektiğiyle ilgili çalışmaları başlattığı için ona da teşekkür ediyorum. Dolayısıyla yani bu tarz çalışmaları daha aktif hale getirmemiz gerekiyor. Daha farklı pazarlara girmemiz gerekiyor ve doluluğumuzu arttırmamız gerekiyor.